E, ben bu arabayla çok ciddi bir takla attım. E, ve şu an sağlıklı bir şekilde hala burada olmamın sebebi bu arabanın e, dış roll cage'i ve iç roll cage'inin beni korumuş olması. E, havada takla atarken bir ağaca vurdum. E, <laughs> ağaca vurduktan sonra aşağı doğru böyle çizgi filmler gibi süzülerek indim. Hani ben ilk vurduğum yer böyle iki araba boyu yukarıya vurmuşum. Aşağıya kadar e, inmişim. <laughs> E, o zaman tabii çok korkmuştum ama e, gördüm ki hiçbir şey yok. Sadece ufak tefek maddi hasarlar vardı. Roll cage'lerimizi değiştirdik. Çok korkmuştum. Ama o bize daha böyle bir duygusal bağ sağladı diyebilirim. Yani o gün beni gerçekten korudu ve ben sportif offroad'dan bahsediyorsak, ekstrem offroad'dan bahsediyorsak bu işi bu şekilde yapmanın doğru olduğunu bir kez daha anladım ve böyle bir arabayla yapmış olmanın doğru olduğunu anladım. Ki benim bir pick-up kamyonetim de var. Yani bir pick-up'ım var. Ee, ondaki senaryoyu düşünüyorum. Aynı kazayı, aynı taklayı ormanın içinde bir parkurda onunla yapsaydım e, araba kesinlikle şu an bizim <laughs> hayatımızda değildi. Ben de belki burada olmayabilirdim. Ama e, bu arabama onun için çok şey borçluyum.
Bu hafta huzurlu uyandık. Güzel bir manzaraya uyandık. Kıyıköy'deyiz. İstanbul'la Kırklareli'nin tam ortası. Biraz agresif bir spor yapacağız. Off-road yapacağız. Buradan Yıldız Dağları'na kadar bir rotamız var. Hakan oluşturdu. Bu hafta bana Hakan eşlik edecek. Hem pilotum hem de co-pilotum. Fırtına uyarısını da aldık. Yani İstanbul ve Kırklareli'nde fırtına uyarısı da vardı. Ama onlar fırtınayı duydukları için çok sevinçliler. Bu rota bizim güzel olacak dediler. Kar yağmış Yıldız Dağları'na. Oraya doğru yol alacağız. Pilot koltuğuna da oturacağım. Aracı kullanabilecek miyim? Onu da test edeceğiz. Ama her zamanki gibi başarıp bunu size göstermeye çalışacağım. Gelin hadi bu keyifli yolu sizinle birlikte geçmeye çalışalım. Tamam, başlıyoruz.
Kıymetli bir bölge. Ee, bizim en çok keyif aldığımız, alacağımız e, longoz ormanlarının olduğu, subasar ormanlarının olduğu yerler. E, buralara kesinlikle zaten izin alınmadan gidilemiyor ve biz e, sizlerin sayesinde de o izinleri alarak oralara gidiyor olacağız. E, gittiğimiz yerlerde de mümkün olduğunca zaten orman işletmenin e, belirlediği normal e, açılmış e, ama yine off-road engelleri olan, off-road parkurları olan yollardan gidiyor olacağız. Hani mümkün olduğunca orada araçtan inip veya araçla yolun olmayan hiçbir şekilde dışına çıkmayacağız ki bizim aldığımız kültürde de şu vardır. dört araç, beş araç, isterseniz on araç gidin. Biz oradan geçtiysek tek lastik izi bırakmamız gerekir. Yani ben bir metre sağından gideyim, ben bir metre solundan gideyim, ben biraz şu tarafa gideyim asla kabul edilecek bir şey değil.
Şu an vinçlemeye başlayacağız. Arabamız kaldı. Şimdi Hakan onu kurtarmaya çalışıyor. Arkadaki araçtan destek alacağız. Şimdi arka vinci kullanacağız. Ön vinçleri kullandık. Buraya kadar getirdik. Yanımızdaki sağdan iki, soldan da iki ağacı kullanarak buraya kadar çıktık. Soldan devam etmek için sadece son bir on metrelik bir alanımız kaldı. Orayı da kurtarırsak ağaçlar veya arka vincin sayesinde buradan çıkacağız. Yolumuza devam edeceğiz ama güzel aksiyon bol gidiyor. Biraz hava soğuk, çamurumuz da bol ama onlar bu havayı seviyor.
Bayağı yukarıdasın arabada.
Tekerleklerimiz yere değmiyor. Yere değse, tutunsa bir şekilde lastik dişleri bizi çıkarır ama
Özellikle arabanın solu tamamen havada.
tabii tabii yere değmiyor şu anda. Arabanın dört tekerleği de havada kaldı. Kumsalda biraz e, denemeler yaptık. Biraz kum sürüşü yaptık. Kumdan sonra birkaç tane dik çıkış yaptık. Biraz çamurluydu zemin yağıştan dolayı. Ee, biraz kum, biraz çamur, biraz kanallara düştük. Ee, biraz off-road nedir, araç vinçleme nedir onları gördük aslında. Ee, ondan sonra günü orada tamamlayıp Kıyıköy'e geri döndük.
Acayip güçlü. Oo, oo.
Bir şey yok. Devam dallar.
Bu normal mi?
Normal olur öyle şeyler. Standart.
Ya bir ağaca çarptım olur öyle şeyler dediniz de. Hakan şunu söyleyeyim, direksiyon inanılmaz güçlü.
<laughs>
Çok güçlü. Yani çok kontrollü olmam zorundayım. Yani seni dinlerken gözümü yoldan ayıramıyorum.
Evet.
Senin canın kıymetli.
<laughs> Eyvallah, estağfurullah.
<laughs>
Yok, arabamızdaki güvenlik önlemlerimiz tam en azından. Hem dış hem iç roll cage'imiz var.
Tam da sol tarafımız biraz dere yani.
Biraz derin.
<laughs>
Evet, dereye düşmediğimiz sürece problem yok.
İşte bende de öyle bir sakarlık var, yapabilirim.
Yani
Fren ortadaki değil mi?
ortadaki ama sen çok güvenme.
<laughs>
Bizim arabalarda frenler öyle çok tutmaz. Sürekli çamurlandığı, ıslandığı için.
Aa.
Tabii. Nasılsa fren var canım, basar dururum diye de çok güvenme. Bu dalları biz vurup geçebiliriz. Bunlar da yola devrilmiş. Bunlarda problem yok. Buralarda arabanın karoserini düşünmüyoruz. Yani arabanın.
Kendi arabamda yapsam içim cız etmişti.
Tabii dün gece kar yağmış.
Oo.
Yol e, ilerleyen zamanda biraz daha zorlaşacak. E, bu su birikintileri böyle artarsa biraz sonra dört high konumuna geçeceğiz. Değerlendir.
Keyfini çıkaralım. Sen bugün biraz aksiyon arama.
<laughs>
Anlat, manzaramız Kıyıköy'den şimdi Yıldız Dağı'na gidiyoruz değil mi?
Evet, şimdi Kıyıköy'den çıktık. Ee, oradaki noktamızdan yakıtımızı aldık. Araçlarımızın lastik havalarını ayarladık. Burada yine bir ağaç devrilmiş. Buradan biraz yavaş geç.
Ne yapacağız?
Büyük bir ağaca benziyor. Geçtik, tamam.
Yani benden yavaş.
Ee, bu arada evet, yola çok ağaçlar devrilmiş bugün. Bunları çok göreceğiz belli ki.
Dün, dün acayip fırtına vardı.
Dün geceki çok fırtına vardı. O fırtına...
Şu an direksiyonu hafif bıraktığım zaman kendini
Evet.
frene basıyorum, tutmuyor dediğin gibi. <laughs>
Ya aslında e, direksiyonu ne çok sıkı ne çok hafif bırakmak lazım. Yani aslında direksiyonu da tutmanın bir ölçüsü var bizde. Çok sıktığında sen bütün darbeleri hissediyorsun. Ee, ama az tuttuğunda da elinden kaçabiliyor. Ve en önemli detay, arabaya binmeden önce de bahsetmiştik, dün de bahsetmiştik. Koltuk pozisyonu, direksiyon tutuşu gibi. Ee, istemsizce mesela baş parmakların içeri giriyor. Ben fark ediyorum.
Aa, yanlış mı?
Dışarıda kalması lazım. Rally'de içeride olabilir.
Şöyle.
Aynen öyle. Başka sürüşlerde içeride olabilir, şehir sürüşünde ama ne zaman önümüze nasıl bir engel çıkacağını kestiremeyebiliyoruz. Direksiyon ani bir dönme hareketi yaparsa baş parmağı kırma vakası veya kolun araya girme ve bilek kırma vakası çok olur offroad'da.
Araba devrilme olasılığında ne yapıyoruz?
Evet. Araba devrileceğini hissettiğimizde herhangi bir yere tutunmuyoruz. Sadece vücudumuza kapanıyoruz. Hani buna kapanma dediğimiz.
Okulda öğrendiğimiz o çiçek.
Ha, okulda öğrendiğimiz aslında çiçek, en bilinen şey. Çiçek oluyoruz. Yani herhangi bir yere bir elimizi uzatmıyoruz, tutunmaya çalışmıyoruz. Öne tutunsanız omuzu kırarsınız. Roll cage'e tutunmaya kalksanız Allah muhafaza parmaklarınız sıkışabilir. Ee, onun için ya da kazara eliniz kolunuz birbirimize zarar verebilir. Çok varyasyonu var. Yani çok olası ihtimal var. En temizi kendimizi tutunmak ve emniyet kemerimize güvenmek ve arabamıza güvenmek aslında.
Yani arabana güveniyorum. Şu an kendime güvenmiyorum.
<laughs> Doğru yapıyorsun ama.
<laughs> Şöyle, ben direksiyonu böyle tek elle tutuyorum. Yani doğrusu bu değil ama şehirde öyle alışmışım. Hatta içeriden tutuyorum. Doğru tuttuğumu bugün öğreniyorum. Her programda bir şey öğrendiğim gibi bugün direksiyon temel başlangıç seviyesi.
Evet, doğru dediğimiz.
Ehliyetimi sorgulamazlar inşallah.
<laughs> Yok.
<laughs> Yol nerede?
Devam.
Yol yok.
Yol var var.
Yol yok hocam.
Bakacağız şimdi. Dur, bas debriyajı. Evet, dün akşamki şey, rüzgarın devirdiği ağaç.
Kıyıköy'den şimdi Yıldız Dağı'na doğru gidiyoruz. Aslında karlı bir yere gideceğiz. Bugün dört mevsimi birden yaşayacağız. Bu bölümde aslında. Önümüze büyük bir engel çıktı. Dün gece burada fırtına vardı. Fırtına ile birlikte bir ağaç devrilmiş. Biz o bir ağaçtan kurtulmaya çalışırken arkasında yine bir ağaç daha var. Ee, yukarıda bir rota var. Oradan geçip tekrar bu yola inmeyi planlıyorlar veya yeni bir rota oluşturacaklar. Onu bekleyeceğiz. Biraz burada vaktimiz olacak galiba.
Önümüzde birkaç tane daha ağaç çıkabilir. Şimdi biz bu riski alıp bu yola devam edeceğiz mi? Ee, yoksa başka yol mu arayacağız? Bu da bir ter, bu da bir karar. Şimdi bunlar hepsi birbirine bağlı.
Alternatif rotamız var mı?
Şu an o tarafa giden, zirveye giden alternatif rotamız yok. Yani buradan gitmek durumundayız. Şansımızı sonuna kadar deneyeceğiz.
Tamam, o zaman başlayalım.
Yapacak bir şey yok. Buradan iner.
Buradan iner diyorsunuz.
Burada bir yol yok.
Buradan, <laughs> buradan iner diyorsunuz.
Ee, iner iner.
Ya inecek yola bakın.
Burada bir yol yok şu anda ama e, çok ince ağaçlar var. Ağaçlara zarar vermeden, bizim arabalarımız da küçük arabalar olduğu için hani enine dar arabalar diğer, diğer başka offroad araçlarına göre hiçbir ağaca zarar vermeden biz aralardan biraz sağlı sollu manevralar yaparak aşağı yola kadar ineriz.
Evet. Evet. Offroad'da ısıl işi yapan co-pilot ve ekip.
Pilot keyfini çıkarıyor. Yolda gördüğünüz o engelleri ekiple birlikte aşıyorsunuz. Daha sonra keyif alıyorsunuz. İlk önce ben de diyordum yani off-road çamur, su, kar, evet görüyorsunuz. Bunu yaşıyorsunuz. Ne zevki var? O pilot koltuğuna oturduğunuzda zevk orada başlıyor. Ben bugün bunu deneyimledim. Çok keyifli bir şey. Ekip çok güzeldi. Özellikle Mesut abi, Bülent abi ve Kerem. Ağaçları yıkan Kerem bize yolları açtı.
Altında kalır gibi geldi bana. Yakın gelsen de bana.
Şu an birdeyken zorlanıyormuş gibi araba ama normalde doğrusu bu değil mi?
Yok, hiç öyle bir şey yok. Su geçişinde tek vites geçmek lazım. Yani suyun içinde vites değiştirilmez. Doğru değil. Yani en azından sen bir vitesi seçeceksin kendine. Tamam.
Bu ben doğru mu yaptım?
Bence ikiye al şimdi.
<laughs>
ikiye alabilirsin vitesi. Okey. Şu an araba low modunda olduğu için biraz daha güçlü.
Çok güçlü ya.
Sol, sol yap, sol yap.
Of.
Sol yap, sol yap. Sol, dur, sol, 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 dur, dur bekle.
Şu an
Çok düzle, topla direksiyonu, topla. Topla, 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 topla. Tamam. Direksiyon düzle. Düzle direksiyonu. Ver gaz, ver gaz, ver gaz, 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 gaz. Tamam, çıktık.
gaza geldi. <laughs>
<laughs> Devam et. Aa, bir mekana bak sağ tarafa. Tam sağ yap. Tam sağ yap. Soldaki ev bahsettiğim ev burası. Tam sağ yap.
Tam sağ nasıl?
Sağa buraya, buraya, buraya gir.
Dönemem ya.
Girersin, yürü yürü, gaz ver, gaz ver. Sadece gaza bas. Stabil bas gaza, yavaş bas.
Döneyim mi burada?
Dön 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 dönersin. Niye dönemeyesin? Döndük bile.
Koş, koş.
Hoppa. Devam et, devam et. Direksiyonun içine girmesin. Aşağı doğru inip sollu devam ediyoruz.
Ekip olarak zor bir bölüm çektik ama eğlendik, keyif aldık. Yani hafta sonumuz iyi geçti. Agresif bir spor yaptık. Off-road sertmiş, biz bunu gördük. Fırtınayla birleşince daha da sert olduğunu gördük. Ama bunu aştık. Neyle? Ekiple birlikte, o ekip ruhuyla birlikte bunu aştık. Offroadçular tek başına yapamıyormuş. Bunu da öğrendik. Offroad bir ekip işiymiş. Şimdi Longoz ormanlarına sağ olsunlar geldiler, beni bıraktılar. Ben burayı gezeceğim, keyfini çıkaracağım. Çünkü Kıyıköy ile Yıldız Dağları'na yakın burası. Ee, gelmişken de burayı gezmiş olalım dedik ekiple birlikte. Haftaya başka bir bölümde görüşelim o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.